Şuna bak ya, mahvetmiş TikTok'umu. Ana sayfada hep kız dolu. Nereden buluyorsa bunları da bu. İyice sinir olmaya başladım ya buna. Şuna bak ya, her yerde açık saçık kız var. Madem bunlara bakıyorsun, bunlar doyursun karnını. Defol git evden. Allah Allah ya.
Çiçeğim benim. Karnım acıktı, kalk da bir şeyler hazırla hadi.
Git o baktıklarını doyursun seni TikTok'ta. Şuna bak ya. Bacaklar açık kadınlar doyursun senin karnını. Gelmiş bir de burada bana vıdı vıdı yapıyor.
İki baktıysam ne olmuş ya? Ne uzattım ben? Kalk yemek hazırla, karnını doyur benim. Şşş.
Ya ne ya?
Ben kime diyorum hadi.
Yemek mi istiyorsun sen?
Yemek istiyorum, kalk yemek hazırla.
Aa, benim kocam yemek mi istiyor? Ne istiyorsun aşkım?
Yemek yemek.
Öyle mi? Yemek değil mi? Al. Çık lan dışarı. Çık. Benim yerime gelirse terlik gebertirim seni. Biliyorsun değil mi lan? Sakın mutfaktaki kekimi yiyeyim deme. Gebertirim seni bak.
Bir de kekim yeme diyor. Ne keki acaba? Oo. Sultanım benim, kocasını hiç aç bırakır mı? Kekimi de hazırlamış oraya. Bir de kekim yeme diye bağırıyor. Hiç yer miyim ben kekini, sen meraklanma. Yemiyorum yemiyorum, korkma. Hı. Bir dilim de şuradan şöyle. Şeklini bozmayayım, sonra kızmasın bana şeklini bozdun diye. Heh, şu kadar yeter bana. Hı.
O ayak seslerine ne oluyor orada? Şuna bak ya, insan karısına da keser bir dilim. O kadar yaptım. Ama sen görürsün lan Ramazan. Benim kekimi yedin ha. Bunun intikamı çok büyük olacak.